Merhaba arkadaşlar. Bugün Ali'nin size ufak bir gösterisi var. Sizin için takla atacak. Ve yerde. <laughs> Canın acıdı mı? Canın acıdı mı? Al sana topunu. Ali'nin en sevdiği oyuncak top. O yüzden ona, ona sürekli top getiriyorum. Bir de arabalara da bayılıyor. Her tür araba. Ali, al bakalım. Hadi kalk, arabalarla oynayalım. Bu benim olsun mu? Bu benim olsun, o da senin olsun. Hadi. Hmm. Evet, bu arabamız da gitti. Hadi Ali, hadi gel buraya bakayım. Şöyle bir kazalok var burada.
Uy uy.
Gizem kazalokları çok seviyor.
Uy.
Ali, sana bir sürprizim var. Sana bir şey getirdim. Ve hamburger. Yemek ister misin? Masaya gidelim mi? Bakın nasıl Ali üzüldü. Hadi hayır, gitmek istemiyorum. Ali, Ali hadi masaya gidelim mi?
Gitmek gitmiyorum.
Ve görüyorsunuz. Bilmiyorum, Ali'nin ye, Ali yeri çok seviyor. Neden bilmiyorum. Ama bir şey olmaz. Biz de yerde yeriz. Ali'yi kırmayız. Ya inşallah yanmaz. Yok, yanmıyormuş. Hadi gel bakalım. Aa dur, ben bıçak getireyim sana. Ve sana böyle bir bıçak da getirdim. Hadi gel bakalım. Yemek ister misin? İki dakika, şimdi keseceğim. Ve kestim biraz. Ali çok yoruldu üfleye üfleye. Ve sahurların vazgeçilmesi. Tahin getirdim sana Ali. Yemek ister misin? Ali sevmiyor tahini. Peki, ben de geri gönderirim. Ali'cim, hadi arkadaşlara bay bay diyelim mi? Ali, arkadaşlara bay.